Bir cihaz bir özellik konulu videolarımızda şimdi de AP25 ünitindeyiz. Apple AP25 üniti. Bu ünitin en önemli özelliği hem sağ hem sol elini kullanan hekimler için de ideal pozisyona gelebilme yeteneği. Yani çift taraflı çalışılabilen bir ünit. Şu anda standart sağ elle çalışan bir hekimin çalışacağı şekilde görüyorsunuz. Yani hastanın sağında enstrüman modülü. Şimdi bu enstrüman modülü eğer bir solak hekim kullanmak isterse altta gördüğünüz aksından yeri tamamen değişebiliyor. Şu anda bu hekimin sağda çalışmasına göre ayarlanmış. Buradan dönüp bu tarafa geçiyor. Burası da komple buradan dönüp hastanın diğer tarafına geçiyor. Senkron bir şekilde aynı şekilde kreşuar modülü de yine unitin arkasından şurada görmüş olduğunuz, aşağıda görmüş olduğunuz aksla olduğu gibi komple dönerek diğer tarafa geçirilebiliyor. Bakın şurada gördüğünüz aks ileri doğru hareket ederek unitin diğer tarafa doğru dönmesini komple solak bir ünit haline gelmesini sağlayacak bir ürün. Bu özellikten dolayı ünitin bütün parçaları zaten hareketli yapılmış. Yani kreşuar 180 derece dönebiliyor. Öbür tarafa geçtiğinde hastaya doğru bu şekilde dönebilecek şekilde ayarlanmış. Ayrıca bu kreşuar bloğu da kendi ekseni etrafında hareket edebilme yeteneğine sahip. Bu sayede hangi konuma geçerse geçsin hastanın hekime uygun bir konumu verebiliyorsunuz. Keza asistan modülü de çok eklemli ve çok hareketli. Diğer konuma geçtiğinde de asistanınıza uygun bir noktaya gelecektir. Aynı şekilde reflektör kolu da kreşuar bloğu ile birlikte döndüğü için istenilen aksa, istenilen konuma çok rahat bir şekilde gelecektir. Sağ sol olarak dönebilen bu ünit sert döşemeli ve oldukça dayanıklı, sağlam bir ünit modelimizdir. AP25. Bir cihaz bir özellikte AP25 modelinin sağ sol dönebilme özelliğini görmüş oldunuz. Hoşça kalın. Videolarda görüşmek üzere.